Efendim? Ne diyorsun sen ya? Nerede şimdi? Sen neredesin? Tamam kapat geliyorum. Ya kapat geliyorum. Hayırdır ters bir durum mu var? Var abacığım, var tersi bir durum var. Oğlum ne oldu söylesene. Ya yürü işte anlatırım. Bana, anneciğim, bir bana bak, bana bak, anneciğim bana bak. Nado. Kahvede mi? Anne cevap versene. Aga biraz sakin. <laughs> Niye yaptı? Niye vurdu sana? Anne anlat. son zamanlarda kahvede geceleri kumar oynuyorlarmış. Borçlanmış. Bileziklerimi istedi. Vermedim. Sonra da dövdü. Tamam. Tamam anacığım malum. <laughs> Halledeceğim ben. Hoş geldin Akif abi. Ulan bu kadının hali ne lan? Hı? Hiç mi vicdanın sızlamadı? Niye vurdun lan annemi? Bu kadının hali Hiç mi vicdanın sızlamadı hiç mi? 60 yaşında kadına vurulur mu? Kadına vurulur mu? Bana da vursana lan. Delikanlısın ya. Hadi kaldır elini hadi vur vur. Vur! Bana bak bana. Kaldır kafanı da bak bir. Madem bir derdim var. Niye bana gelmiyorsun? Neden bana gelmiyorsun? Ne istiyorsun bu kadından? Ulan sen beni katil mi edeceksin? Ya. Ulan. Ulan. Ulan gören de senin namusuyla şerefiyle iş yapıyor sanır. Katildiğimizin zaten. Sen içeri geç. Hadi. Bilim ben katil oldum. Ben niye katilim? Bir fikrin var mı baba? Hı? Ulan on yaşında sokağa attın beni be. On beş yaşında yemediğim dayak görmediğim işkence kalmadı lan. Ben katil olmayacağım kim olacak? Ha? Ulan ağzımıza ben! Hayatımıza <laughs> Aga, ne artık. Baba... ...bokunu yiyeyim kumar oylarına. <laughs> Hadi oynadın bari kaybetme. Ya hake kaybettim bari anama bulaşma be. Beni ara. Ben senin oğlunum lan. Sen ara. Ben iki elim kanda olsa gelirim. Tamam. <laughs> Haydam tamam yeter sen de ağlama. <laughs> Dayıcığım gel gidip şu kahveciye bir görünelim. Hadi. Aga sen bekle burada ben geliyorum şimdi. Selamun aleyküm ağalar. Aleyküm selam. Kim ilgileniyor burayla? Buyur birader. Burada papaz kovalıyormuşsunuz. Burada böyle şey olmaz. Kahve burası. Bizim bir Akif abi var, mengeneye gelmiş. Malum, kumar borcu, namus borcu. Vebali ne kadar? 650. Burada 700 var. Bu da 300. Bu 300 niye abi? Cam için. Cam mı? Hangi cam? Ah. Mahalle arasında kumar olur mu lan? Ha? Abi ne olur? Tövbe abi. Ha? Sat çayını, oraletini... ...ekmeğine bak yar! Ulan bu kahvede bir daha kumar oynattığını duyarsam... トゥーベッド